Merhabalar, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı mevkiindeyiz arkadaşlar. Şehir merkezine yakın bir konumda. İkiz nizami müstakil girişli üç artı bir müstakil havuzlu bir villa tanıtacağım sizlere. Bu villalardan elimizde burada birkaç tane daha var. Ön cephelerimizden altı buçuk milyon T L, arka cephelerimizde yedi sekiz milyon şeklinde satış rakamlarına sahibiz. Pazarlığımızda, güzel pazarlığımızda mevcut arkadaşlar. Bakın bahçe duvarlarımız taş işçilik. Gördüğünüz gibi her villanın kendine ait bir girişi var. Dörtlü villa. Arka cephedeki villaların kendine ait orada bir girişleri var. Arka tarafta da girişler mevcut. Ön taraftaki villaların da bu yola bakan bir cephesi bulunuyor. Yani kimse yanınızdan böyle gidip arkanızdaki villaya girmiyor. Bilginiz olsun. Ya söylemiş miydim? altı milyon beş yüz bin T L pazarlığımız var. Söylemiştim baba. Havuzumuz arkadaşlar. Burada masa sandalyelerinizi atacağınız alanlar, şezlonglarınızı atacağınız alanlar ve bahçe duvarlarının üstünde de neyimiz var? Çim çitlerimiz var. Yani şimdi villa diyoruz arkadaşlar, diyor ki villa değil. Yani daire mi diyeyim arkadaşlar, müstakil şöyle bahçeli bir eviniz olacak. Bugün bu bölgede bir dubleks daire almaya kalksanız artık olmuş altı milyon. Siz burada bu fiyatlara müstakil bahçeli toprağı olan bir ev alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi üç artı bir girişte Amerikan mutfak, salon, tuvaletimiz. Üst katta iki tane yatak odamız, banyo ve icimiz, balkonumuz. En üstte de terasımız, banyomuz, bir tane de yatak odamız var. Şöyle buradan da bir Ruba bahçeyi gösterir misin? Yorgunuz da kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün kaçıncı videomuz oldu? Biraz yorulduk. Bazen işlerin yoğunluğundan video çekemiyoruz. İşlerimiz çıkıyor. Yoğunluktan video çekemiyoruz. Boş olduğumuzda da e, elimizden geldiğince fazlaca çekmeye çalışıyoruz videoları. Şöyle arkadaşlar su saatimizin yerini görüyorsunuz. Hemen üstünde de kombimizi bağlayacağımız yer bulunuyor. Buraya da işte kombiyi bağlayacaksınız. Bilginiz olsun. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı bu, bu dönemlerde doğalgaz Didim'e gelecek. Yani belediyenin kendi resmi sosyal medya sayfalarında bunu açıkladılar. İçeri girdik. Sağ tarafta gömme alanında bir mutfağımız var. Şöyle gördüğünüz gibi L şeklinde bir e, mutfak alanımız bulunuyor. Tezgahımız var. İşte buzdolabımız, mikrodalgamız, fırınımız, bulaşık makinamız, set üstü ocağımız yeri, davlumbazımızın yerini, lavabomuzu görüyorsunuz. Şöyle Ruba gösterdim. Bu sefer de bu tarafa doğru da. Ee, Televizyonunuzu isterseniz bu tarafa verebilirsiniz, isterseniz karşıya verebilirsiniz. Bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Zeminlerde, ortak alanlarda mermer desenli altmışa yüz yirmi seramikleri göreceğiz. Tavanlarda da güzel spotumuz var, led alanlarımız var. Buradan da bahçe alanına güzel bir çıkışımız bulunuyor. Şöyle hele bir gel bakayım Ruba. Yine şöyle bahçeyi göster. Gerçekten bu fiyatlara, bu fiyatlara gerçekten şöyle bahçesi olan bir ev çok iyi. Kolun yoruldu mu bugün? Şöyle geldik merdiven altına. Merdiven altında bir lavabo V C alanımız var. İşte gömme rezervuar klozetimiz, bir lavabo alanımız bulunuyor. Elektrik bağlı değil mi acaba? Evet, devam edelim. Üst kata doğru çıkacağız. Şimdi birinci katımızda iki tane yatak odası, bir tane banyomuz bulunuyor. Odaların genişlikleri de gayet güzel. Ön cephe yatak odalarımız, Fransız balkonumuz, hem bahçeye, havuza, yola bakıyor. Yatağınızı bu alana getirebilirsiniz. Karşıya gardırop, artık nasıl isterseniz. Zeminlerde parkelerimiz bulunuyor. Nasıl bu fiyata göre? İyi, sen de artık bir ekspertiz gibi, ekspert gibi oldun. He? Gide gele böyle evleri biz de geze geze. Nerede ne kadar eder iyi kötü çıkarıyor. Şöyle bir yatak getirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ruba senin olduğun tarafa da dolap konulabilir. İlk girişte şöyle bir dar bir alan gibi görünüyor. Sonrasında genişleyen bir yatak odası. Balkonumuz var. Ruba bir gösterebilir misin balkonumuzu? Şöyle ben bir açayım. Balkonu şöyle bir göstersen. Bahçeyi bir yukarıdan gösterebilir misin? Sana böyle çok zahmet veriyoruz. Kusura bakma. Evet. Yaklaşık on altı villalık bir proje arkadaşlar. Satılanlar var. Hala satılık olanlar var. Apollon Tapınağı'na böyle sit alanına doğru bakanlar var. Ne oldu? Sıkıntı yok. Aynamız, sen de mi görünüyor? El salla. Şöyle bir aynalı dolabımız, lavabomuz, duşakabin alanımız, içeride bir havalandırma penceremiz var. Gömme rezervuarında bir klozetimiz bulunuyor. Vitra marka, dikkat et Roma. Evet. Merdiven başlarında spot aydınlatmalar mevcut. En üst katta bir yatak odamız var. Bir banyo vericimiz var. Şöyle gel. Klozeti kapatmayı unutmuşuz Rubacığım. Ha, gel. Şimdi şöyle bir perde camla banyo alanı, duşakabin alanı, duş alanı ayrılmış. Lavabomuz böyle.
Kullanışlı bir banyo. Burada bir ebeveyn banyosu gibi. Yani buradaki yatak odası tek burayı kullanabilecek. Evet. Yatak başlığımız böyle bir üçgen, böyle bir farkındasınız mı? Yükseliyor her tarafta. Yatağı bu tarafa verip karşıya bir gardırop verebilirsiniz. Buradan evet, terasımıza doğru bir çıkıyorum. Evet. Şöyle L şeklinde bir terasımız. Buradan Apollon Tapınağı'na bir manzaranız var. Yaz kış gidip güzel mekanlar var. Yürüyüşünüzü yapabilirsiniz çocuklarınızla. Şu alan arkadaşlar, arkadaki şu alan manzara kapanmıyor. Sit alanı, üçüncü dereceden sit alanı olduğu için bu bölge yapılaşmaya kapalı. Ha, açıksa da ne oluyor mesela? Prefabrik ev yapabiliyorlar ya da daha önce eski bir ev varsa Çevre Turizm Bakanlığı'ndan izinler alıp ee, projeyi onaylatıp ona uygun, mimariye uygun taş evler yapabiliyorlar. O da belli başlı yerlerde. Her yerde değil. O yüzden arazi böyle kalmış. Nasıl? Ruba güzel. altı milyon beş yüz bin T L. Bahçeli. Yani gidip beş altı milyona dubleks bir daire alacağınıza havuzlu, müstakil havuzlu, müstakil bahçeli, teraslı, triplex bir villa sahibi olacaksınız. Burayı da kapatıp tezgah mezgah koydunuz. Burayı da bir e, yaşam alanı haline getirebilirsiniz. Marketler falan da hemen yanı başımızda marketlerimizde bulunuyor. Yeter mi Ruba? Sahiplerine o zaman şimdiden hayırlı olsun. Güle güle otursunlar. Videoyu da izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.